Evet. Ee, en kalabalık saatte video çekmeye çalışan geri zekanın maceralarını izliyorsunuz. Geçtiğimiz Direct Link videosunu beğendiğiniz için başka bir firma daha benimle iletişime geçti ve ürünlerini tanıtmamı istedi. Elime belirli bir miktar bir para verdiler ve içinden seç ne seçebilirsen dediler. Ben de en ıncık cıncık şeyleri seçtim. Örneğin bu neye? Benim en sevdiğim tipler aslında daha farklıları da vardı ama ellerinde sadece bu ikisinden vardı. Bir tanesi sevimliliğinden dolayı hiç kıyamadığım domuzcuğumuz. Diğeri de Nether inek. Allah'ım nasıl sevimliler. Ya bu Mojang tabii şeyleri değil, orijinal değil ama e, yine de bayağı kaliteli ürünler olduğunu söyleyebilirim. Üstelik fiyatları da bayağı uygundu. Sen bir duyuyor musun? Sen de dur. Dur. Dur dedim. Ardından kıyafet kısımlarına gelelim. Ben genelde e, bildiğiniz üzere rahat giyinmeyi seven bir insan olduğum için e, kendi e, stilime göre şeyler satın aldım. E, kiloyla alakası var mı bilmiyorum ama genelde renkli giyinmeyi zaten sevmiyorum. En fazla renkli giyindiğim şey hardal rengi bir kazak aldım geçen gün. Onu giyerken bile bir yirmi dakika boyunca düşünüyorum. Daha sonra böyle beyaz bir bluz aldım. Yine bolundan. Arkası şu şekilde. Gayet güzel. Bakalım e, Beril bunu giyecek miydi? Daha sonra benim giymeyi en sevdiğim şeylerden biri özellikle kış aylarında şu kapşonlu, uzun kollu, tek bir hamlede üstünüze atabileceğiniz elbiseler. Bu da onlardan biri. Aslında bunu tabii ki hani e, tunik olarak da kullanabilirsiniz. Ben elbise olarak kullanıyorum ya da altına kalın bir çorap giyiyorsunuz ya da ince bir tayt giyiyorsunuz. Gayet güzel gidiyor. Tabii çok soğuksa poponuzun donma ihtimali de söz konusu. O yüzden e, popoyu kollayın derim. Bu sezonun vazgeçilmez e, parçalarından bir tanesi şu kısa olan bluzlardı. Bu da yine böyle içi gözüken, hatta kırışıklığı olan, hatta bu şöyle söyleyeyim, bu X large. Asya bedeni. Ee, şöyle arkası dantelli bir bluz var. Yine tabii ki dediğim gibi içiniz gözükecek. Gözükecek yani, yapacak bir şey yok. En giymeyi sevdiğim ve e, yazın da beni bunlarla sık sık görebileceğiniz e, şu omuzları açık normal e, bluzlardan biri. Şöyle şu şekilde. Gayet güzel. Ben buraları açık olduğu için Türkiye'de de aslında çok fazla var bunlardan ama e, yine de gördüğümde yapışmadan edemiyorum. Her şekilde alacağım e, zımbırıklardan bir tanesi kesinlikle bu. Fiyatı uygun olursa daha da hoşuma gidiyor. yirmi yıl e, da otuz kiloya inmediğim sürece giyemeyeceğim, çocuk e, şortu olarak adlandırabileceğim, ya bilmiyorum, çok minik. Bu ne yahu? Bir şort. Fakat bu güzeldi. Şöyle de bir kemeri var.
Şöyle hiç giyilmemiş olarak e, ihtiyacı olan ya da sevdiğim birine gidecek muhtemelen çünkü çok küçük. Alırken e, acaba ne düşünüyormuşum diye düşündüm. Şöyle bir şalvar pantolon. Zaten şu adı üstte şal var. Şurada da cepleri var ki cepleri olması güzel. Paçaları da bir o kadar e, lastikli ve e, kumaşı biraz gıcık ya. Böyle sanki yazın giysen e, popondan terler akar gibi geliyor. Benim en sevdiğim kısma geldik. İncik cincik bölümü. İncik cincik ne? İncik cincik. Who the fuck cares? Yine yazın vazgeçilmesi olan dantelli bilekte biten naylon bir çorap. Bir tanesini de anneme verdim. Siz de hediye vermeyi seven insanlardansanız şu hediye paketlerinden kaç poşet almışım ya? bir, iki, üç, dört, beş. Hatta bu gümrükten geçmiş görüyorsun. Pass. beş tane bunlardan aldım. Bunlar bayağı güzel. E, hediye ver-, vermekten gerçekten hoşlanıyorsanız da, e, işinize yarayacağını düşünüyorum. Ucuzdu da. Daha sonra şu bileklik var. Daha açmamışım bile. Sonra, e, Harry Potter'ın Harry Potter temalı olduğunu düşündüğüm bir bileklik. Klasik bir deri bileklik şöyle açılıyor. Takıyorsunuz ve hayatınıza devam ediyorsunuz. Evet, C N Direct'ten yaptığım alışveriş bu kadardı. Aşağıda aldığım her şeyin tek tek linkini bulabilirsiniz. Zaten ben videoda size yanlara koyduğum güzel mankenleri fotoğraflarında da nasıl durduklarını göstermiş oldum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Ee, hoşça kalın.